Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri, yeni bir başlangıçlar merhabalar arkadaşlar. Böyle ufak bir ara bölüm, ara seri tarzında bir şey olacak bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Skyblock serisine başladık. Abone ve like'larınızı esirgemeyin. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Cobblestone fabrikamızı, fabrika değil ama ufak çaplı bir fabrikamızı kurduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi materyallerimizi tamamen aldım. Şimdi tahta çağına geçip taş çağına geçip, ama ben şunu çok fazla merak ediyorum. Hani acaba buralarda fazladan adalar var mı? Önemli olan o zaten arkadaşlar. Bakalım ilerleyen bölümlerde, ilerleyen serilerde ne olacak? Abone ve like'larınızı atmayı unutmayın. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ağacımızı hızlı bir şekilde kırdıktan sonra kendime ilk önce bir taştan bir kürek, niçin diye soracak olursanız adamımızı genişletmek için, adamımızın etrafını genişletmek için çok fazla toprağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde hemen kendimizi bir tane craft table, bir tane çubuk, crafting table'ı buraya koyuyorum. Bir tane tahta kazma ve hemen taşlarımıza geçişimizi yapalım arkadaşlar. Ve yanma yanma, yandı ya. Buna bir çözüm bulmak lazım aslında. Bak yine yandı. Aldım. Çok iyi.
Aşure yemedin mi yavrum?
Yok, yemedim.
Niye?
Yok, yemeyeceğim.
Niye ki ne?
Yok.
Ne yedin?
Yemeyeceğim. Ne?
Ne yedin?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu. Aa, bunun altında var mı lan acaba? Bakıyorum, yok. O sıkıntısı bir şey değil mi? Toprak. Toprak kasamayız lan biz o zaman. Nasıl kasacağız ki? Oo, bu bayağı kötü oldu var ya. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Şöyle. Bayağı o zaman işimiz var ya, bir şey diyeyim mi? Bayağı bayağı zor. Çünkü etrafta ada yok galiba. Meşe fidanı iyi bari düşmüş lan. Şuraya bir tane de meşe fidanı diktim arkadaşlar. Birazcık kasıyayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda çok fazla bir şekilde taş çağımıza geçişimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda adayı da bu arada bayağı bir genişlettim görmüş olduğunuz gibi. Çok fazla bir şekilde ağaçlarımızı diktik. Şu anda amacım bayağı bir ağaç kasıp adayı ağaçlarla genişletmek.
Ne olsun?
Ali ile Ali ile.
Tost yapayım mı?
Yap.
Patatesle kızartayım, içine sucuk, kaşar, ese. Koy böyle. Soğan, marul doğrayayım mı? Sade.
Hı hı.
Çay demleyeyim mi?
Az daha düşüyordum lan.
Enes, yengemin aşureden vereyim mi sana? Ben kaşığından akıtıyor oğlum, oralarda uzatma tavuk kaşığı. Akıyor oğlum, akıyor. Enes.
Ne?
Yengemin aşure kızarmış vereyim mi?
Ver.
Kim lan?
Yedi mi ki? Yememiş. Yememiş. Beğenmemiş.
Ben yemedim ki lan hiç aşureden.
Bu eczane kaynadan bu kuru olur. Aslan sana da çorba mercimek. Ye. Dur al. Şunu ben onları hazırlayayım size ondan sonra ye. Yengemin güzel olmuş bak hele. Koyu. Şunu dökme.
Ağaç kolonisi kuracağım ben buraya. Ağaç kolonisi.
Ekmek doğrayayım mı öyle mi yeniyor? Doğrayayım mı?
Hayır ya. Oho nasıl? <laughs> Ya abi ya. Tüh.